Dedim ki Monte Carlo'ya gidelim. Sevan var, işte Erkan var, Onur var, bir arkadaş grubu. Dedim ki motorlarımızı götürelim. Monte Côte d'Azur yapalım, keyfimize bakalım. Bir motorlarımızın ne yol yaptığını görelim ve bunu çekelim. Çektikten sonra bu motorların nasıl gittiğini de gösterelim insanlara. Çekim yapıyoruz, motorlara biniyoruz. Dedim ki arkadaşlar burada dedim en önemli şey şu. Monte Carlo Oteli'nin kapısındaki valeler otelin müdüründen daha önemlidir. Otelin müdürü değişir ama vale Ama şey değişmez.
Otel de Paris'in kapısında.
Kapıdaki adamlar değişmez. Ve ben bunları tanıyorum. Gidelim motorları oraya dizelim. Şimdi arkadaşlar da diyor ki ya Tarhan orada arabalar var. Bizim motorları dizmezler falan.
Tabii orada Ferrari'ler, Rolls Royce'lar, Bugatti'ler oluyor.
Bugatti'ler, Bentley'ler böyle vitrin yapıyorlar. Biz orada motorlarla böyle bir döndük. İşte ismi o hemen beni gördü. Arabaları çekti, motorları böyle bir dizdik. Etraf bir kalabalık, herkes şokta. Yani ben de şoktayım. Ben öyle bir tepki alacağını bilmiyorum. Uzaklaştık, geri geldik. Benim motorun üzerinde bir kart vizit. Sly yazıyor. Ben de ne Sly mı anlamıyorum tabii. Sly ne olduğunu bilmiyorum ben. Bir tane de e-mail yazmış, Sly yazmış. Dedim ki bu ne? İşte dedi Sly bıraktı. Sly ne dedim? Bir muhabbet geçti gitti. Sonra anlıyoruz kim olduğunu adamın. Aldım kartı attım ve umursamadım çok. Geziyoruz, geziyoruz, geziyoruz. İstanbul'a geldik. Videomuzu yaptık çok kısa. Mail atılıyor şirkete, bir yerden mail gelip duruyor. Benim de yardımcım diyor ki işte Tarhan Bey mail geliyor, mail geliyor. O arada çok popüler işte. En son maillerden kız şey oluyor. Diyor ki ya Tarhan Bey işte Millennium diye bir yerden mesaj atıyorlar. Film çekeceklermiş de sizin motorlarınızı koyalım diyorlar. Dedim ki bunlar da bedavacı. Bizim motorları kullanacaklar. Bize reklam verip en sonunda logonuzu koyacağız diye motorları kullanacaklar. Dedim ki şöyle bir para yaz. Zaten yok diyecekler. O da işte bu kadar paraya biz bunları yapabiliriz. İmkanı yok yani, hikayeyi de bilmiyorum. Tak diye confirmation geldi, bank account istiyoruz diye. Ben çok sevindim ama çözemiyorum da ne olduğunu. Dedim ki filmin ne olduğunu söyleyin. Film yapımcı firmanın adı Millennium Film. Hollywood'un en büyük film yapımcısı. Filmin adı Expendables 3. Filmde kullanacak motorları seçen insan Sly. Yani Sylvester Stallone.
Stallone.
Meğersem Sly onun adıymış. Yani nickname'i oymuş. Motorları seçen Sly. Ve Sly'ın talimatı şu. Bu motorlar hariç hiçbir motosiklet firmasıyla görüşmeyin. Şimdi bizden motor alacaklar, film stüdyosuna götürecekler. Adamlar kendi yanlarında var zaten motosiklet firması.